Oo.
Sen kız mısın? Ses ver lan.
Evet.
Evet.
Sorunun öküzlüğü kopardı.
Kardeşim. Harbi.
İnanamadım vallahi inanamadım.
Sen kız mısın? Selamlar, yeni bir derleme videosuna hoş geldiniz. YouTube için video çekmeye oturduğumda bazı maçlar içime sinmiyor. Fakat o maçların içerisinde clutchlar ya da iyi oynadığım roundlar oluyor. Bunların boşa gitmemesi için biriktiriyorum ve biriktirdiğim klipleri bu şekilde derleyip sizlerle paylaşıyorum. Kliplerin hepsi Ranked'da çekilmiştir ve Immo Elo'dur. Tam gaz derecesiz ya da özel oyun değildir. Biliyorsunuz yeni bir set geldi ve bu setin gameplaylerini de video içerisinde göreceksiniz. Biz yayında denemiştik daha önceden. Eğer kaçırdıysanız ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız açıklamalardaki linkten beni Kick'ten takip edebilirsiniz. Artık çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup video like bırakmayı unutmayın. Videomuz başlasın.
Ayakta kalan son.
Çok geç.
Bir düşman kaldı.
O bir de.
Gizlice bakmak yok. Tek tabanca.
Öyle.
Tam yapma vakti geldi.
Burada ikisi de şurada.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
İlla bunu mu yapmamız Yani?
Helal Bridge.
Ve arkanda Reis.
Oğlum korktum.
Çözmüyor.
Çözmüyor.
Sarmal bomba yolda. Bence. Sarmal bomba çıktı. İşi bitti.
Çok
Gözcü yerleştiriliyor. Taretimiz gitti.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal oğlum lan sana.
Ha ha hay. Burada adam.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Elbow elbow.
Elbow.
Bir düşman kaldı.
Elbow, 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 be careful.
Spike aldı. Spike aldı, dönecek A'ya. B'ye pardon.
B B B B side.
Herkesi gebertince işimiz çok daha kolay olur.
Yani arkadaşlar <laughs> bu bir kitap Valorant diye. Ben de bunu bitirdim.
Gizlice bakmak yok.
Neydim varsa yapıyorum.
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Ya kanka. Ya Cypher double door artık trap atma kanka. Çok cepli her yer.
Çıktı.
Kanka double vurun ama. Low. Long'da o.
Smoke gelecek bekle.
Bekle, smoke bekle. Smoke bekle.
Long'da o.
Demesene.
Gençleştim resmen.
İstemeyeceğim.
Daha hazır.
Ayakta kalan son
Ya <laughs> ya Sova.
Diyoruz ki pikleme.
Sis atıyorum.
Çöz çöz çöz. Çöz.
Çözemedi ki.
Çözdü çözdü de.
Aldım.
Bu smoke böyle atılmaz yalnız.
Oğlum
Kapı varsa böyle atılmaz.
Sova sen niye kaldın ki?
Gayet böyle atılır.
100 Clove.
Evet var.
O da love. Side'de side'de gülüm.
Kanka
low bu. Bir mermi daha, bir mermi daha. Hem bir mermi daha. Korkma, vurursun.
Altı mermi.
Helal.
Bravo.
Nasıl oğlum bu ya?
Nasıl oldu?
Adam basmış.
50 vurdum kanka ben bu çocuğa.
Hiç var.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Gel yanıma.
Getirdim.
Tam şarkının sonuna denk geldi.
Birer birer.
Var mı smoke? Heal lazım.
Düşman görüldü.
Seri seç.
İyileştiriyorum.
Oğlum o ne ya? 75 70 short.
Ananı
Nerede kanka Sage?
Son oyuncu.
O ne ama
O ne?
Oğlum böldü mermiyi ama.
Burayı gözetliyorum.
Dolduruyorum.
Sen ne?
Drone gönderiliyor.
Markete dikkat edin sadece. Bir tane daha backside var, bir de market.
Son 30 saniye.
Pazar geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir can sola.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Uy.
Elbow var.
Elbow var.
Elbow side sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Git başımdan. Bir düşman kaldı. Üç paramparça olacaklar.
Sol geldi.
Oo.
Sen kız mısın? Ses ver lan.
Evet.
İnanmam. Evet. Oha.
Sorunun öküzlüğü kopardı.
Kardeşim. Harbi ama.
İnanamadım vallahi inanamadım.
Metalden silahlarla mı?
Sen kız mısın?
Bir düşman kaldı.
O da Ondan lazım ondan.
Oğlum silah yok amına.
Geldi, elbow geldi. Ya da o gelmemiş olabilir.
Bir düşman kaldı.
Elbow.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah. Kaç kaç kaç.
Ne yapalım, girelim mi?
Market var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Allah öldüm. Öldüm. Öldük. Öldük.
Spike kuruldu.
Yukarı.
Yakala. Şimdi eğlenme sırası bende.
Allah.
Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Tamam, şimdi yaşadıklarından ders çıkar.
B B B.
Sağ tarafta.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Sikoni.
Claw var midde.
Sova 80 yemiş. Helal, Sova 80 alfa HP. İki tane A vardı en son.
Mid var.
Kesin yok. Sova 80.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de orada.
Oğlum ikisini de ben midde sesini aldım.
Spike
Ona göre girdim içeri.
Hazır. Gölge çıkıyor.
O main'den mi çıktı o çocuk?
Evet.
Allah Allah.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Tek tabanca.
Hadlerini bilmedir gölgeler durmaz.
Geliyor, tut.
B'de biri var. Hop yukarı. Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düz 20. Ulti
Bir düşman kaldı.
O da middeydi galiba. Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum
Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
Öbürü de backside'da galiba.
Oğlum ne fena olmuş a**ına koyayım.
Nereye gitti o a**ına koyayım?
Odaklan.
Çözdüm mü lan? Çözdüm. Çözdüm tamam. La bir sus. Aldım aldım aldım. Sen rahat ol kardeşim. Oku bir koydum şuradan diğer map'e gitti.
Kaçacak bilmiyorum.